Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Beykoz Belediyesi'nin yapacağı zabıta memur alımı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Kimler başvurup yapamayacağı veya nereden başvuru yapacağımıza dair bilgiyi vermiş olacağım. Sizlere uygunsa başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunların dışında alımlar, ilanlar gelmeye devam edecek. Muhakkak diğer tüm atamadan, ilandan, süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz. Tabii öncelikle genel şartları hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. İlan edilen boş zabıta memur kadrosuna atanmak için başvuracak adayların altı yüz elli sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uygun nitelikli olması lazım. Türk vatandaşı olacak, kamu hakkından mahrum bulunmayacak, Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olacak, erkek adayların askeri ilişiği bulunmayacaktır. Görevini devam yapmasına engel beden ve akıl hastalığı bulunmayacak ve diğer özel şartları taşımış olmanız lazım. Diğer özel şart demiş olduğu da iki bin yirmi K P S S puanınızın olması gerektiğini vurgulamış durumdadır. Erkeklerde yüz altmış yedi santim, kadınlarda ise yüz altmış santimden kısa boylu olmamanız gerekiyor. otuz yaşını doldurmamış olmanız ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Başvuru esasında istenen belgelerin hepsi yazılmış durumdadır. Ben açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız. Başvuru şekli tarihi hakkında bilgi verecek olursak da adayların sözlü ve uygulamalı sınava katılabilmesi için on dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi iki ile yirmi üç sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında Beykoz İstanbul adresindeki Beykoz Belediye Başkanlığı İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'ne teslim etmesi gerekiyor. Başvurular şahsen yapılacaktır. Posta veya diğer şekilde yapılan başvurular maalesef ki kabul edilmeyecektir bilginize. Pekala, bunun dışında otuz sıfır dokuz iki bin yirmi ikide yine Beykoz Belediyesi'nin resmi internet hesabından duyurulmuş olacaktır. Kazanıp kazanmadığınız sınavlar ise on iki on ile on bir on tarihleri arasında yapılmış olacaktır. Saat dokuz itibariyle sınavlar başlamış olacak sevgili arkadaşlar. Bunun dışında sınav konuları veya değerlendirme, itiraz, sınav kurulu gibi önemli kısımların hepsini sizler okuyabilirsiniz. Pekala, hangi dallarda alım olacak bunun da bilgisini verecek olursak da ilk zabıta memur alımında herhangi bir ön lisans mezunu başvurusunu yapabilir. B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız lazım ve en az yetmiş puana sahip olmanız gerekiyor. Diğer zabıta memur alımında ise yine herhangi bir ön lisans mezunu başvurusunu yapabilir. Bu kez kadın adaylar başvurusunu yapabilecektir. En az yetmiş puan sahipseniz başvurunuzu yapabilirsiniz. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlar olsun. Lütfen diğer tüm atamadan, ilandan, süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi, bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.